Merhaba değerli oyunseverler.
This on the East Coast.
Oyun günlüğünde yeni bir günlük programıyla sizlerleyiz.
It's time to go home.
Bugün GTA San Andreas'a başlıyoruz. Baştan sona GTA serimizi yarılamıştık, hatırlayacaksınız.
Carl is sweet. Something sweet what you want.
GTA 3 ve GTA Vice City'yi bitirerek şimdi sırada San Andreas var. Serinin aslında en çok beklenen oyunu diyebilirim GTA San Andreas için. GTA San Andreas'ta bazı problemlerimiz, bazı sıkıntılarımız var arkadaşlar. Öncelikle oyunu Full HD çözünürlükte oynamak konusunda biraz sıkıntı yaşadık. Ardından oyunun kendi ana menüsünden kayda başlayıp oyuna girdiğimiz zaman atma problemi oldu.
Show us your hand.
O yüzden muhtemelen oyuna artık arkadaşlar ya oyunun kaydına oyuna girdikten sonra başlayacağım.
Get down on your knees. Now down on your stomach.
San Andreas önceden de benim söylediğim gibi GTA serisindeki en çok keyif aldığım, en çok severek oynadığım oyun.
Hey.
Evet. Başladık arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım önce. Doya doya şöyle bir bakalım. Bu arada mouse ters arkadaşlar. Hemen onu bir düzelteyim ben. Bu menüden oyuna başlamak için girdiğimizde sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden maalesef ilk baştan başlayamıyoruz. Yani muhtemelen artık oyuna girdikten sonra kayıt yapmaya başlayacağım. Çok büyük bir sıkıntı değil tabii ki. Biliyorsunuz daha önceden GTA Vice City ve GTA 3 ile ilgili bazı sıkıntılar yaşamıştım arkadaşlar. Onların aslında San Andreas'ta da devam etmesi çok üzücü oldu benim adıma. Evet. S'ye basarak fren diyor. Şimdi ilk başta bizi bisiklete bindirdi. Şimdi evimiz var. Evimize doğru gideceğiz. Hemen şurada zaten. Evet, doğru hatırlamışım.
Grove Street. Home.
Burası Grove Street arkadaşlar.
At least it was before I fucked everything up.
Daha doğrusu şurası. Hemen arkamız. Çok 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 güzel bir yer. Gerçekten yani şu an benim anılar gene canlanmaya başladı. Şöyle bir etrafa bakayım, göstereyim size de. Oyun ilk çıktığında DVD olarak çıkmıştı. Bende de DVD-ROM yoktu. Büyük bir zorluk yaşamıştım oyunu temin etmeye çalışırken. 2005 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, evimize geldik. Burada bir oyun konsolu var. İlginç.
You want to drive?
Evet, olaylar yavaş yavaş başlıyor sevgili arkadaşlar.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
GTA San Andreas'a artık resmi olarak başladık.
You know me. It's my cut. Keep it keep it real.
Şimdi GTA Vice City ve GTA 3'ten sonra bu oyuna geçtiğimizde artık aradaki farkları rahat bir şekilde görebiliyoruz.
I miss you these 5 years, man. See.
GTA 3'ten GTA Vice City'ye geçtikten sonra arada çok fazla fark olmadığını söylemiştim. Ki zaten bunu siz de görmüştünüz. Fakat burada bir şeyler farklı. Yani bu belli.
Follow my lead.
Oyun biraz daha böyle akıcı. Oyunun grafikleri böyle biraz daha iyi. Görsellik daha iyi. Daha gelişmiş bir oyun motoru var ve bu çok bariz şekilde kendini gösteriyor.
They smack some, huh, CJ?
Yeah.
Tabii benim bu yeni oyuna, yeni kontrole alışmam biraz zaman alacak arkadaşlar.
Things has changed around here.
Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde elemanlara yetişmeye çalışıyorum.
CJ, watch your back round here, man.
Why I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, this Temple Drive family.
İlk görev aldık şu an aslında. İlk görevi yapıyoruz.
We don't run with them no more.
Pek fazla öyle görev gibi gözükmese de. Oo, bu arada az daha ölüyorduk arkadaşlar. Ben hemen sağlığıma baktım. Bu oyunda sağlığın sayıdan değil bardan ibaret olduğunu hatırladım şimdi. Gördüğünüz gibi yumruğumuzun altında bir bar var arkadaşlar. Önceki GTA oyunlarında hep sayıyla belirtiliyordu sağlığımız. 100, 150 falan filan diye sayılarla belirtiliyordu. Oyun bu arada bir dondu demin. Maalesef yine sıkıntılarımız var arkadaşlar. En patch'li, en normal haliyle oynadığımız halde bile bu eski oyunlar maalesef sıkıntı yaşatıyor bizlere.
Move it, CJ, move it. Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Evet. Devam edeceğiz.
You just a liability, CJ.
Bakalım neler yapacağız.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog?
Evet, şu anda bisikletlerle ilerliyoruz arkadaşlar.
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Zenci abilerimizle, kendimiz gibi diğer zenci abilerimizle ilerliyoruz. Soldan mı? Evet, aslında bu şöyle bir şey. Ben hani GTA Vice'de de söylemiştim. Oyuna yenilik eklendiği zaman oyun en başında bize bunu bir gösteriyorlar. Hatırlayacaksınız GTA Vice'de bize motosikleti göstermişti arkadaşlar. Yani motosikleti gözümüze sokmuşlardı oyunun en başında. Burada da gördüğünüz gibi bisikleti gözümüze sokuyorlar. Bisiklet GTA 2'de yoktu ama GTA 1'de vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Ben GTA 2'de yok diye hatırlıyorum. GTA 3'te de yoktu. GTA San Andreas'ta var arkadaşlar. GTA 4'te var mıydı? Hatırlamıyorum. Oo, bu arada bayağı bir yükseklerden uçtuk. Ne yapacağız? Böyle nereye kadar gideceğiz? Bilmiyorum açıkçası, pek de hatırlamıyorum doğru söylemek gerekirse. Elemanlar böyle kendilerini kaptırmış garip bir şekilde ilerliyorlar. Nereden gideceğiz baba? Değil mi? Direkt devam ediyormuş sevgili arkadaşlar. Gene mekana geldik diyeceğim ki birileri yine peşimizde. Koş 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 koş. Daha doğrusu koş değil ama yani bas olacak. Evet, arkamızda kimse yok. Şuraya gelince bitecek galiba görev.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Evet. İlk görevimizi galiba bitirdik arkadaşlar.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who was gangster.
GTA San Andreas'ta. GTA San Andreas muhtemelen GTA serisinin en uzun
Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
oyunu idi.
Thought I might stay.
Şu ana kadarki en büyük haritaya sahip oyunu bu.
Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down.
Muhtemelen de en uzun süren, en fazla görev içeren
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats?
oyun GTA San Andreas sevgili dostlar.
Chill the hell out. You want something?
O yüzden GTA 3'ü 19 programda bitirmiştik yanlış hatırlamıyorsam.
I got a whole lot going on. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
Vice City 25 programda bitirmiştik.
We all hanging out.
Bunu da bir 30 program üstünü kesin göreceğiz diyebiliriz.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut.
It's embarrassing to be seen with you.
Evet. Şimdi de galiba saç kestirmeye mi gideceğiz, bir şeyler olacak. Save yapabileceğimiz evi göster. Zaten kendi evimiz burası. Garajımız var. Güzel garajla birlikte başlıyoruz. Bu çok iyi. Vice City'de hatırlayacaksınız. Öyle bir imkanımız yoktu sevgili arkadaşlar. Evet, ilk görevi bitirdik. Respect kazandık. Respect saygı demek. Şimdi esas GTA San Andreas olayı bu stats arkadaşlar. Gördüğünüz gibi respect var, stamina var, muscle var, fat var ve sex appeal var. Şimdi ben bunların çoğunu hatırlamıyorum açıkçası. Respect saygı, saygımız fazla olunca, yani saygınlığımız daha doğrusu fazla olunca herhalde daha fazla çete elemanı mı topluyorduk? Bir şeyler yapabiliyorduk. Stamina dayanıklılığımız, bisiklet sürerken ya da hızlı koşarken falan onu kullanıyoruz. Muscle kas gücümüz arkadaşlar. Fat tombulluğumuz, yani kilolu olmamız diyeyim. Göbeğimiz diyeyim ya da en basit şekilde. Sex appeal'de çekiciliğimiz olması lazım. Hemen şimdi yeni bir görev daha almaya çalışacağım ama bakalım yeni görev nereden çıkacak. Şuradan save yapabiliyoruz. Hadi ilk save'imizi de yapalım arkadaşlar. Belki görev save'den sonra falan açılır. İlk save'imizi hemen yaptık sevgili dostlar. Üst kata çıkıp bir bakalım. Burada üstümüzü değiştirmek için bir yer var. Burada bir fotoğraf makinesi var. Burada dergiler var. Evet, normal dergilermiş. Ben yetişkin içerikli dergi sanıyordum bunları. Fakat değilmiş. Şuradan devam ediyoruz. Hiçbir yerden devam edemiyoruz daha doğrusu. Boş çünkü. Evet. Hemen yeni bir görev çıktı arkadaşlar.
Otherwise, I'll do anything for money.
Telefon çaldı bu arada. Yine kocaman bir <laughs> telefon sevgili arkadaşlar.
Hello? Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed.
Burada telefonu hemen kapatabiliyoruz ama öyle bir güzelliği var. Hatırlıyorsunuz GTA Vice'de çok çekmiştik bundan. Evet, ilk görevimizi aldık.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Aslında deminki ilk görevdi ama bu adam gibi olan ilk görev. Şimdi berbere gideceğiz. İlginç bir şekilde bu arada
Hey, OB still run the barbershop?
Like a rackety ass motherfucker.
araç kontrolü gerçekten çok değişmiş durumda.
Membrane years ago.
GTA Vice City ve GTA 3'te kıyasladığımızda
The way I let that old fool in my ear.
Yeah, I think I get cut up.
yani baya baya kontroller değişmiş ve benim alışmam vakit alacak gibi görünüyor arkadaşlar.
Whatever. About 5 minutes, cutting you like a DJ.
Buradan gidebiliyor muyuz?
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Neyse, bir yol yaptık gibi buradan.
Family, the homies is here.
Ups, sıkıştık buraya.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Evet, çok saçma sapan hareketler peşindeyim ama neyse, yola çıktım artık.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster, With me.
Radyolara bakalım.
Yeah, okay, thanks, homie.
Kijah, bunu hatırlıyorum bir tek.
Yeah, don't mention it.
Başka ne var VCT'de? Neyse radyodan sonra bakarız. Şu saçımızı bir kestirelim önce. Yine önceden de söylediğim gibi bize oyunun özellikleri tanıtılıyor arkadaşlar.
Stop drawing pentagrams on a
Saç kestirme olayı falan vardı, hatırlayacaksınız GTA San Andreas'ta. Hatta GTA San Andreas aslında GTA serisini biraz simsleştirmiş bir oyundu.
Make yourself comfortable, sucker.
Üst baş falan da alabiliyorduk. Yani çağın çok ötesinde bir oyundu. Kesinlikle onu rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle bir saçı kestirelim. Bakalım çok saçma bir şey değilse tamam abi, iyidir bu. Space bar dedik ve aldık arkadaşlar. Yani <laughs> tamamdır, buradan çıkalım. Burada işimiz yok. Quit ne diyor? Return diyor. Evet, enter'a bastık ve geri döndük.
Nice to have you back, son.
Evet. Saçlar tamam. Şimdi çıktık, bir ara animasyon girdi.
Shit. I told you he was crazy.
Adamımız bu arada esrarı çekiyor arkadaşlar.
Man, you jacked up.
Gördüğünüz gibi sarmış kendine kocaman.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood.
Arkada da pizzacı var.
All clean as shit.
Bunda açlık var mıydı? Vardı. Öyle hatırlıyorum ben.
Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat.
Aç kaldığımızda kötü oluyordu. Ne oluyordu hatırlamıyorum ama bir açlık vardı yani.
Finish this.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Take care of business.
Mecbur. Bir şey yemezsen diyor enerji kaybedersin diyor. Kilo kaybedersin diyor. Evet. O yüzden arkadaşlar yemek de yiyeceğiz. Hemen gidip bir de pizza yiyeyim. Şuradan şöyle shift'e basın. Hızlı koşma. Neyse, hızlı koşmayı şimdilik bulamadım. Hemen şuradan bir pizza yiyeyim. Yalnız yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Oh, what would you like?
GTA Vice City'den sonra buna geçtiğimizde gerçekten böyle bir
We stack 'em high.
yani sınıf atlamış gibi oluyorsunuz. Bu oyun gerçekten hani diğer ilk iki 3D oyuna göre çok farklı.
Give up the money. This a raid.
Evet, bu arada bizim adamımız bir soygun yapıyor.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small.
Evet.
This pizza parlor's no pushover.
Araca bin diyor. Tabii ben oradaki videoyu geçtim derken adam pompalıyı almış gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Playback FM, Carlos. Bu radyolar sanki vardı GTA 3'te ya. Öyle hatırlıyorum. Tam emin değilim ama. Yani bu radyoların bazıları belki vardır GTA 3'te. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Radio Los Santos vardı. Evet, bu şarkıyı hatırladım. Burası zaten Los Santos arkadaşlar. Burası mıydı? Az üst taraf mıydı? Hemen haritaya da bir bakalım. Oo, az daha yeni oyuna başlıyordum. Evet, haritamız gördüğünüz gibi devasa bir harita arkadaşlar. Devasa bir harita. Yani çok çok büyük. Daha çok az bir kısmı açılmış. Umarım oyunu bitirdiğimizde, yani daha doğrusu umarım oyunu rahat bir şekilde bitiririz ve haritayı da artık gezmek için güzel bir bonus program çekebiliriz. GTA San Andreas'ın bonus programı gerçekten çok güzel olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu arada ben arkadan girdim. Bir de arkadan giriş vardı. Şimdi hatırladım onu da.
Evet. Ryder'la birlikte gittik ve saçımızı kestirdik, pizza yedik.
Better drop by and see Sweet. Been yapping on about that graffiti too.
Bir de Ryder soygun yapmaya çalıştı.
Later, homie.
Fakat pek başarılı olamadık sevgili arkadaşlar. Hızlı koşmayı... Nerede hızlı koşmayı deniyorum ama bir türlü hızlı koşamadım. Neyse, uğraşmayalım daha fazla. Hemen bir görev daha alalım.
Come on, fat boy. Hey, wait up.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz acaba? Sürekli bir yerlere gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk görevler tamamen bize oyunu öğretmeye çalışıyor. Araç kontrolleri bu arada gerçekten çok değişik. Yani Vice City'den sonra, GTA 3'ten sonra çok farklı. GTA 4'e geçtiğimizde bu iş iyice farklı olacak. Onun da bilincindeyim tabii ki. Şu an ne yapıyoruz?
You go get him, and I'll keep the engine running.
Sprey yapacakmışız. Ne yapacakmışız? Evet, bir spreyleme olayı vardı bu oyunda ama bunun için bize bir hedef medef göstersen iyi olacaktı abi. Şöyle direkt duvara yazabiliyor muyuz? Yok, öyle bir olay yok galiba. Yok yok, polis takıldı zaten peşimize. Şurayı bir deneyeyim. Ne yapıyorduk bu görevde pek hatırlamıyorum açıkçası. Allah Allah. Acaba arabaya mı yapacağız bunu, anlamadım ki. Hemen şu brief'ten bir bakayım arkadaşlar. Ne diyor? Alandaki kalan işaretlenmiş yerleri diyor, şey yap diyor. Allah Allah. Nereler işaretlenmiş ki? Şurası sanki. Ha, şurası tamam, hatırladım. Evet arkadaşlar, şunları işaretleyip kendi propagandamızı yapıyorduk diye hatırlıyorum. Tamamdır burası. Bir de şurada var ama nerede var onu ben göremedim. Burayı gösteriyor ama burada nerede acaba? Allah Allah. Nerede bu? Göremedim arkadaşlar. Bu arada böyle bir zıplama olayımız da var gördüğünüz gibi.
Bitch said I'd do anything for
Evet, o da buradaymış arkadaşlar. Ben de bunu arıyordum. Hadi abi. Evet. Görevi hallettik. Bu arada gördüğünüz gibi şu tırmanma, zıplama olayları falan da San Andreas'ta çok gelişmiş durumda. Gerçekten yani San Andreas bu GTA serisine büyük bir level atlatmış diyebiliriz. Büyük bir seviye atlatmış diyebiliriz.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Hemen geriye dönüyoruz. Ben hala araba kontrollerine pek alışamadım. Biraz farklı geliyor böyle.
Bir de evet şu an mouse'la da sağa sola gidebiliyoruz. O yüzden hemen ben onu da bir kapatayım hemen. Sonraki programlarda muhtemelen unutacağım çünkü. Mouse artı key isteyeceğiz. Evet. Mouse'u şunları kapatalım arkadaşlar ki mouse'u sağa sola çevirdiğimizde sadece kamerayla uğraşalım. Evet. Şuraya doğru gideceğiz.
What's your poison? Grin or gin?
Polis bu arada motosikletle geziyor artık.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Arkada bir tane daha sprey yapılacak yer var. Dur dayı bize edeceğim dur. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Düşman şeylerin, çetelerin grafitilerine gördüğünüz gibi böyle spreyliyoruz. Kendi grafitimizi çiziyoruz. Evet, onlar benim düşmanım arkadaşlar. Fakat neyle öldüreceğim konusunda bir fikrim yok. Oo, adamlara da sprey sık diyor.
What the fuck? Run away, bitch.
Hakikaten yalnız bu sprey işe yarıyor arkadaşlar.
Can't beat
Tamam, şu yumruğa geçeyim artık ben.
Help your child.
Polis geldi.
Just want to talk.
Sen ne yapıyorsun ya? Yalnız polis işi kötü oldu arkadaşlar. Şu herifi hemen öldürmem lazım. Dur polisi de öldüreyim, onu da aradan çıkartayım.
Make it easy on yourself and run away.
Evet, polisi öldürdük. Copunu aldık. Şunları da hemen öldüreyim.
Nobody punches CJ.
CJ gördüğünüz gibi patır kütür adam öldürüyor diyecektim ama
Hey man, back off me, you just a bitch.
evet, onu da öldürdük. Şurada şu duvara spreyleyelim ve görevimizi bitirelim artık. Evet, şimdi şuraya gideceğiz. Oo, buradan bile tırmanıyor. Çok güzel gerçekten. Silahımız da var. Lazım olursa diye. Güzel oldu bu. Polis var yalnız peşimde maalesef. Bu kötü oldu. Şuraya gitsem acaba polisten kurtulur muyum? Bu arada Space'e bastığımızda hızlı koşuyormuşuz arkadaşlar. Şu anda da bize bu zıplama mıplama işlerini öğretiyor. Gördüğünüz gibi. Ben burayı ilk oynadığımda vay be adama bak. Sam Fisher gibi oldu demiştim. Splinter Cell'den Sam Fisher. Belki bilenler olacaktır. Aa, çok saçma bir şey yaptım. Neyse geri çıkarız oraya. Tırman baba. Şu yükseltiye çıkıp oradan da çatıya çıkacağım. Aynen şöyle. Evet, güzel. Buradan nereye gideceğim? Buradan da ha, şuradaki, evet. Adam ta buraya çıkmış da buraya grafiti yapmış ya. İlginç, gerçekten ilginç. Bitti mi abi görev? Şu aslında dandik görevler bitse esas görevlere gelsek. İlk başta biraz sıkıcı oluyor çünkü biliyorsunuz. Bu bugüne kadar oynadığımız tüm GTA serilerinde böyle oldu. Hemen şuradan arabaya bineyim ben.
Evet, arabaya binme konusunda yine bir sıkıntı oldu. Arabaya bindik.
Get us back to the hood, CJ.
Bizim mekana geri dön dedi. Mekana geri döneceğiz. GTA San Andreas serimizin uzun süreceğini söylemiştik. Çünkü GTA böyle, ya San Andreas böyle kısa bir oyun değil, uzun ve zorlu bir oyun. Zaten bunu da bitirdikten sonra arkadaşlar GTA 4 kalıyor. GTA 4'ü de hallederiz diye düşünüyorum.
Like riding a bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
Evet.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man.
Şu an bir konuşma olayı var.
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Evet, yavaş yavaş işlere giriyoruz arkadaşlar.
I'll catch up with
200 dolar da aldık. Güzel, artık cebimize para da girmiş oldu. Hemen ben bir görev daha alacağım. Cleaning the Hood.
Hey, you gotta keep it real, man.
Hemen GTA San Andreas'la ilgili anılarımdan da biraz bahsedeyim arkadaşlar.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
GTA 3'e ilk başladığımda onunla ilgili anılarımdan bahsetmiştim.
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Vice City'ye ilk başladığımda onunla ilgili anılarımdan bahsetmiştim. San Andreas'ta da durum şöyleydi. San Andreas'ın çıkacağını biliyorduk, haberimiz vardı.
No wonder the families ain't up on it.
Smoke, sweet, and you know yours truly.
Yani arkadaşlar arasında konuşurken San Andreas zaten yine çok fazla övülen bir oyundu.
Grove Street don't bang no more.
Yok şu olacak, yok bu olacak.
Yeah, just get blown.
Ne bileyim yine işte askere gidilecek, işte Sims oynar gibi olacak, evini yapacaksın falan gibi şehir efsaneleri vardı.
For sure.
Tüm GTA oyunlarına daha önceden yaptığımız gibi. Bir de şöyle bir şey vardı. Esas San Andreas PC için çıktığında ben evde değildim.
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Babam şehir dışındaydı o zaman. Biz de annemle birlikte anneannemlerde falan kalıyorduk herhalde.
Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up!
Bir arkadaşım aradı beni.
You sure you still live here?
Daha doğrusu ben onu aradım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun işte ben evde
Open up!
Let's just cruise through the hood finding somebody selling.
değilim, canım sıkıldı falan filan diye onu bir arayıp sormuştum sınıftan bir arkadaşımı. O zaman galiba ortaokula falan gidiyordum. O da bana GTA San Andreas aldım, oynuyorum demişti. O an yani böyle çok böyle kötü olmuştum. Bir an önce benim de alıp oynamam lazım falan demiştim. Çünkü heyecanla bekliyordum.
Hey, check it out.
Ondan sonra bir ya da 2 hafta sonra eve geçtim nihayet.
Somebody selling to one of the homies.
Oyunu da buldum ve sonunda öldüreceğiz mi dayı seni? Üzerinde kırmızı olduğuna göre herhalde öldüreceğiz.
It's only a little gun.
Evet. Aa, kendi adamımızı da öldürdük. Neyse, dediğim gibi geldim eve arkadaşlar. 2 hafta sonra da oyunu bitirdim.
You don't want to die, do you?
Hilesiz hurdasız bir şekilde. Sonra da galiba kuzenime bir SMS atmıştım. Oyunu bitirdim diye. O zaman kuzenimle de oyunla ilgili sohbetler yapıyorduk. Ben bitirdim falan diye söylemiştim yani. Biraz da böyle hava atmıştım açıkçası. Çünkü GTA San Andreas bayağı uzun bir oyundu. Ben bir de biliyorsunuz hani hileli mileli oynamayı pek sevmiyorum. Tamamen hani böyle kendim oynayayım bitireyim derdindeydim ve öyle de bitirmiştim. Tekrardan görevi aldık arkadaşlar.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Yanlışlıkla demin bir kaza oldu.
The hood's all messed up, huh?
Kendi adamımızı öldürdük. Neyse sorun değil. Şimdi gideriz. Sıkıntı değil.
Yeah, try to get any of these crackheads to help you out.
C'ye bastığında ne oluyor? Back to side guessing to fight.
One of the families ain't up on it.
G'ye falan bastığında bir şeyler oluyor diyor.
Park and smoke,
Onları muhtemelen öğreneceğiz arkadaşlar.
know yours truly.
Vakti geldiğinde.
Grove Street don't bang no more.
Evet, yine geldik deminki mekana. Allah'tan çok yakın bir yer.
Slow down. Let's just cruise through the hood finding somebody selling.
Şimdi şu herifi bir halledeceğiz. Yo, arabayla gitsek daha temiz olacak. Niye arabayla gitmiyorum? Hemen arabaya binelim. Hemen şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Evet, şu herifi bir öldürelim önce.
Hey, homie, what you waiting for over here? Oh, no. Yeah.
Evet, herifi öldürdük arkadaşlar.
Check it out. Somebody selling to one of the homies.
İyi ki ilk onu öldürmüşüz. Çünkü öbürünü öldürsek bu kaçabilirdi. Öbürünü öldürmemiz önemli değilmiş.
Man, I know this cat. Hey, grab hold of that bat over here.
Görev devam ediyor. Fakat bende mermi falan kalmadı. Bir tane mermi kaldı. Ne diyor?
That's the one of my retirement.
LMV'ye bastığında diyor.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Nereye gideceğim ben? Şuraya gideceğim değil mi? Niye uzattım ki?
Everybody in the hood know Ballas a pussy. Come on, move.
Şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Orada ne var bilmiyorum. Hızlı koşayım bir de, hatta space'e basayım. Evet, şurada bir hedef daha var.
Being on top ain't right.
Şu an bana savaşma ile ilgili bazı tuşları, bazı dinamikleri öğretiyor.
And you can smell a crack den a mile away.
Fakat ben bastım geçtim açıkçası, çok fazla dikkate almadım.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Dikkate almamamın cezasını muhtemelen çekeceğim arkadaşlar.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street oh.
Burada savaş çıkarsa eyvah eyvah.
Shit going down.
Ninja these motherfuckers.
Bayağı bir action var arkadaşlar. Bloklamayı öğrenemedim maalesef. Ama bu polis job'u gerçekten iyi oldu. Job iş görüyor yani. Bu arada sağlığımız bayağı azaldı.
You want to get smoked, baby?
Evet. Ne yapalım artık yani. Öldürecektik. Burada bir hanım abla var. İşimiz var mı burada? Şu herifi de öldüreyim hatta ya.
Don't block me.
Give up, homeboy.
Düşman değil mi anasını satayım? Öldüreyim hepsini. Beyzbol sopası var. Onu aldık mı? Muhtemelen alamadık çünkü job'umuz vardı arkadaşlar.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Şimdi nereye gideceğiz? Eve gideceğiz. Arabamız olmadığı için hemen bir tane araba çalacağız.
Sure, homie. Up in smoke. You ain't even run out on me.
Tren gidiyor bu arada gördüğünüz gibi.
Times change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Şuradan bir araba çalalım hemen.
And I warn the gang later.
Atla baba arabaya.
Out the vehicle.
Atla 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 atla. Tahoma. Evet, Tahoma'yı çaldık ve eve doğru gidiyoruz sevgili oyun günlüğü dostları.
Now, it's just bastard size ridiculous, motherfucker.
Bu kamera niye düzelmedi? Düzeldi, evet. Hemen ben ses kayıt cihazına bakıyorum ve 24 dakika geçmiş. Bir görev daha yapar mıyız?
Yo, give me some love, homie.
Bir görev daha yapar mıyız?
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up to some real bang.
Düşünüyorum şu anda ve 24 dakikada bırakayım mı bırakmayayım mı onu düşünüyorum.
Yeah, Grove Gonna get back on his feet now for sure though.
Save'leyip bırakayım arkadaşlar burada çünkü zor bir görev verir.
Later, homie.
Açıkçası yarıda kesilmesini istemiyorum bu olaylarında. Hani böyle kısıtlı vakitte görev yapmak istemiyorum çünkü GTA San Andreas bayağı bizi zorlayacak zaten hali hazırda. Hemen istatistiklere bir bakayım. Burada tabii ki istatistikler gördüğünüz gibi kategorilenmiş arkadaşlar. Fakat ben bir türlü durduramadım. Evet, oyunun %2.14'ünü bitirmişiz. Bayağı bir <laughs> detaylı gördüğünüz gibi. 2 nokta bir de bilmem kaçı var işte. Gerçekten bayağı uzun bir yol olacağı benziyor. İlk bölümü bitirdik. Başlamak bitirmenin yarısıdır derler. Umarım GTA San Andreas'ı da başladığımız gibi bitirebiliriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.